Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yine çiftliğimizdeyiz. Bugün tırpan motoru aldık. Ee, şimdi sizlere hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Yeni bir tırpan motoru aldık. Tabii ben biraz denedim. Hani nasıl çalışıyor, nasıl ederiz diye bir baktım. Ee, iyi bir marka aldık. Kaliteli bir marka aldık. Kawasaki T J elli üç E modelini aldık. Hatta Mikawa modelini aldık. Tam bir bilgim yok ama bunun herhalde bir modeli daha varmış. Onun da herhalde gövde yapısı Çin grubundanmış. Tam bilmiyorum, bildiğim kadarıyla böyle. Ama bu direkt olarak motor, kafa, e, diğer başlıklara kadar Japon malı olarak bir söylenti var ama tam ne kadar bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yoruma yazabilir. Şimdi tabii ben e, kolay sarım e, aparatını taktım. Şimdi tabii üç tane aparatımız da var. Kolay sarım var, testere aparatımız var. Bir tane de örümcek başlık olarak dediğimiz bir modelimiz var. Şimdi ben kolay sarımı taktım. Diğer diğerini sök tak uğraşmak istemedim. Bunu taktım. Şimdi sadece şu önümüzü bir şöyle yan tarafı falan bir önümüzü açalım. Geri kalan dursun. Geri kalanını testereyle biçeceğiz hayvanlara ot için. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Çalıştıralım. Hatta hiç bak videoyu durdurmadan nasıl çalıştığını sizlere gösteriyorum. Tabi az çok nasıl çalıştığını bilirsiniz. Buradan şunu yukarı kaldırıyoruz. Tabi içinde az bir şey benzin var. Biraz daha benzinimiz var. Benzin hazırlanışını da gösterebiliriz. Buradan ee, güneş vuruyor değil mi? Şöyle start stopumuz var. Hatta sıfır bir olarak bunu bire çektiğinizde e, start vermiş konumdasınız. Hemen çalıştıralım arkadaşlar. Herhalde benzin az diye mi yapıyor? Hemen çalıştırıp geliyorum. Evet, şimdi çalıştırdık. Soğukken biraz geç çalışıyor. Şuradan alttan bir benzin basma yeri var. İlk soğukken çalıştıracağımız için. Şimdi onu bastım. Şimdi çalıştı. Biraz çalışsın.
Çalıştıktan sonra gaz verirsek istop ediyor. O yüzden bunu indiriyoruz. Şimdi tam çalışma kıvamında. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi çalıştırdık. Makinamız biraz kuvvetli. Ekipmanımızı da taktık. Şöyle yavaştan şuraya inelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motorumuz kuvvetli bir motor. Otları çabucak kesiyor. Şimdi buradan kolundan şöyle istop ettik. Evet, şimdi otumuz biraz güzel ot. Hem de büyük. Şöyle arka tarafı da gösterirsek sizlere. Yani otun büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Bu otu şimdi birkaç gün daha büyütüp testereyle keseceğiz. Testereyle de kestiğimizde sizlere daha güzel bir şekilde gösteririz arkadaşlar. Şimdilik e, tırpan videomuz böyle. Yani tam bir şey olmadı ama e, sadece makinamızı tanıttık. Hem de bir işi sizlere gösterdik. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri çok sevindirirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.